Bu sosu yapın, ekmekle yiyin diyebilirim size. O kadar lezzetli, o kadar güzel bir sos.
Katanya mau nyobain barengan. Assalamualaikum, merhaba, hoş geldiniz Askanal. Hari ini kita akan masak FUYUNG HAİ untuk suamiku.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Endonezya yemeği FUYUNG HAİ yapıyoruz.
Evet. <laughs> FUYUNG HAİ. Oke ya. Bu yeşil soğan bir tane.
Bir tane yeşil soğanımız var.
Ini satu buah bawang ini ya, bawang daun bawang, satu buah sarımsak, satu buah bawang putih,
Kaç sarımsak?
Bir tane.
Bir diş sarımsak arkadaşlar.
Tuz,
Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber.
Lada hitam,
Bir havuç rendelenmiş.
satu buah wortel, mısır un, üç tane yemek,
Mısır un, galeta un hangisi?
Mısır un.
Arkadaşlar mısır unu 3 yemek kaşığı.
3 ini ya maizena, 3 sendok makan maizena, 3 yumurta, 3 biji telur,
Evet. 3 adet yumurta, 150 gram kıyma.
150 gram daging cincang. Sebenarnya original recipe use tavuk kima ve lahana.
Arkadaşlar orijinalinde tavuk kıyma ve lahana kullanılıyor. Biz sadece et kıyma, yani dana kıyma, lahana da kullanmayacağız biz.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Jadi sebenarnya itu guys, seharusnya pakai gubis sama ini ayam cincang, tapi nggak apa-apa.
Evet.
Oke, sekarang
Arkadaşlar bütün malzemeleri kovamızın içine koyup karıştıracağız.
kuah semuanya kita masukin. Hepsi koy.
Evet.
Oke,
Hepsini ekliyoruz arkadaşlar. Sonra bol bir şekilde sıvı yağın içinde kızartacağız. Arkasından yemeğimizin sosunu yapacağız. Sosu da orada. Onu da sonra göstereceğiz inşallah.
Like this ya, seperti ini ya. Jadi kita campur dulu sebelum telurnya biar tercampur rata.
Karabiber tuzunu ekledik. Bu yemeği ben yapmış olsam açıkçası elle girmiştim.
Oke.
Çatal falan uğraşmam. Elimle köfte gibi yoğururdum şimdi onu.
No, köfte değil.
Ama aynı köfte.
Aynı mı?
<laughs> Benzer, similar.
İndonesia omlet.
Endonezya omletmiş.
FUYUNG HAİ. I know Chinese name FUYUNG HAİ.
<laughs> Evet.
<laughs>
FUYUNG HAİ. HAİ.
Before we open the gas.
Arkadaşlar sıvı yağımız bayağı bol. İlk önce altını çok açıyoruz. Arkasına yağımız kızdıktan sonra aynı patates gibi yağın altını kısıyoruz. Hafif yağda kızartıyoruz.
We are make kita tunggu sampai panas ya minyaknya sejak. We waiting ya sejak.
Evet.
Sonra mısır un.
Mısır unu. Arkasına mısır ununu ekleyip karıştırıyoruz. Evet.
Oke.
Yani açıkçası biraz köfteyi andırıyor sanki. Evet.
We check.
Hepsi mi?
Hepsi. No, biraz sejak waiting.
Yağımız daha ısınmamış arkadaşlar. Şöyle kıvamını gösterelim. Evet.
Oke. Waiting, tamam.
Arkadaşlar yağımız ısındı.
Oke, udah panas ya. Kita masukin.
Ya ben açıkçası böyle köfte gibi küçük bir şekilde koyacağız sanıyordum. Ama yani hepsini aynı yumurtaya nasıl omlet yapar gibi koyduk. Altını kısıyor muyuz hatta şimdi?
No, we are waiting here.
Biraz bekliyoruz. Şu an yüksek ateşte.
Cause we are one crunchy, crunchy.
Crunchy bilmiyorum.
<laughs> Okay, we are.
Her şey kıtır kıtır gibi. Arkadaşlar hani kıtır kıtır ekmek oluyor ya, aynı o şekil. Crunchy oymuş.
Okay, şimdi we can biraz gas.
Arkadaşlar gazın ayarını biraz kısıyoruz. Hafif gazlı pişecek.
Çünkü dana et pişirme ya, karena kita mau dagingnya matang, gasnya dikecilin.
Çünkü arkadaşlar yüksek ateşte pişirirsek yani et içi pişmez, çiğ kalır. O da açıkçası kıymada bu lezzeti vermez. İçi tam pişmesi için ateşimizi biraz kısıyoruz yani gazımızı.
Oke.
Oke.
Arkadaşlar şimdi ters çevireceğiz inşallah.
Oke. Waktunya untuk membalik.
Bakalım yapabileceksek. Biraz zor açıkçası.
Suamiku yang bantu karena aku takut telurnya pecah.
Hop. Biraz rezil ettik.
Oke, it's no problem, sıkıntı yok ya. Kita bisa tata ulang.
Arkadaşlar çevirirken biraz zor çünkü kıyma çiğ ya da ben yanlış çevirdim, öyle diyeyim size.
<laughs>
Şimdi pişmesini bekleyeceğiz bunu.
Oke, sekarang kita gasnya kita naikin.
Gazını biraz açıyoruz. Biraz pişsin diye. Evet. Fuyung Hai'nin pişme işlemi bitti. Biz tahtamızın üzerine koyduk. Altına bir peçete. Koyarken biraz zorlandık arkadaşlar. Kıymayı biraz az kullanırsanız daha rahat şekilde çevirebilirsiniz.
Oke, kata suamiku kalau dagingnya lebih sedikit mungkin gampang. Jadi tadi nggak kerekam karena susah ya guys. Jadi kita taruh di situ fuyung hai-nya. Oke, sekarang Simdi we are make sauce.
Arkadaşlar şimdi yemeğimizin sosunu yapacağız.
Oke, kita bikin sausnya sekarang ya. Kita nyalain gasnya.
Arkadaşlar malzemelerimiz bunlar. Zaten videomuzun altında da bütün malzemelerimiz yazılı olmaktadır.
Oke, ini ada bir kaşık ya, 1 sendok makan mentega.
Bir kaşık yağ,
Üç tane yemek
kaşığı ketçap,
kaşık kecap, atau di Indonesia saus tomat ya. Ini soya sauce, kecap asin, bir, no,
yemek kaşığı, bir yemek kaşığı soya sosu,
tatlı kaşık.
bir tatlı kaşığı soya sosu,
İki tane tatlı kaşık sirke.
2 tatlı kaşığı sirke.
Ini cuka ya guys. 1 buah tomat.
Arkadaşlar bir domates, doğradık domatesleri ve kabukları da soyuldu. Kabukları olmaması gerekli.
Ini setengah buah bawang bombay, half.
Yarım soğan, soğanları bu şekilde kestik. Ay misali.
Bir kaşık yemek mısır un.
Bir yemek kaşığı mısır unu.
1 sendok makan ini ya. Apa? Tepung lah, maizena.
Evet.
150 ml air.
Bir çay bardağı su.
Oke. Sekarang
Arkadaşlar ilk önce yağı ekliyoruz tavamıza.
kita masak. Kita tunggu mencair menteganya.
Arkadaşlar köftemiz arkalı önlü şekilde böyle pişiyor. Biz çevirirken biraz sıkıntı yaşadık. Çünkü bir kıymayı biraz fazla kullandık.
Oke, menteganya udah kayak gini nggak apa-apa. Kita masukin bawang bombaynya.
Soğanlarımızı ekledik.
Kita tunggu sampai baunya wangi ya. We waiting güzel pork, güzel smell.
Arkadaşlar soğanların kokusu gidene kadar pişireceğiz. Arkadaşlar soğanları kokusu gitti. Biraz kavurduk açıkçası.
Oke, kita ini udah wangi ya guys. Kita masukkan tomat.
Arkasından domateslerimizi ekliyoruz. Onlar da biraz pişecek.
Ini udah bagus ya. Oh ya guys, aku lupa ngasih tahu. Jadi tomatnya kulitnya nggak usah ya.
Arkadaşlar domateslerimizi hafif kavurduk.
Şimdi
Şimdi sırayla arkadaşlar soya sosu bir tatlı kaşığı.
soya sauce, kecap asin,
Evet. Arkasından 2 tatlı kaşığı sirke. Sirkemiz arkadaşlar bizim üzüm sirkesi kullandık değil mi?
Cuka, Üzüm sirke,
Evet. Üzüm sirkesi.
saus kecap.
3 yemek kaşığı ketçap.
Di Indonesia ini ya, saus tomat ya.
Evet arkadaşlar karıştırıyoruz. Karabiber tuzumuzu ekliyoruz.
Baharat lo, baharat kita taruh.
Evet.
Oke.
Arkasından bir çay bardağı su.
Biraz cukup.
Birazını ekledik ilk önce. Yani yarımını ekledik. Yarımını galiba sonra ekleyeceğiz. Arkadaşlar genelde Endonezya yemekleri tamamen soslu oluyor, baharatlı oluyor. Yani zaten bilirsiniz arkadaşlar Hindistan, Endonezya çevresinde baharat ülkeleri. Tamamen kullanıyorlar.
Evet.
Ya bizim ülkemize, yani benim sadece gördüğüm herkes acı acı der.
Oke.
Yani farklı baharat biz kendi mutfağımızda kullanmıyorduk açıkçası.
Şimdi we give water here. Kita kasih air di ini ya, mısır un, maizena.
Mısır ununa suyu ekledik. Karıştırıyor Afife şimdi. Evet. Yani ben hayatımda yemediğim yemekleri bu sene yedim diyebilirim size.
Oke, enough for me.
Yarısını ekledi.
Karıştırmak devam. Kita aduk ya. Maizenanya ini buat biar lebih kental sausnya.
O kalan kısmı ekleyecek misin? Kullanacak mısın? Are you use this?
No, no.
Arkadaşlar o kalan kısmı kullanmayacak. Sadece yarısını ekledi. Yaptığı karışımı.
Because bu güzel. I know like this.
Arkadaşlar kıvamı bu şekilde. Hafif yoğun, çok katı değil, çok sıvı değil.
Okay.
Hafif orta yoğunda.
Okay, bitti.
Bunu bunun üzerine mi dökeceğiz?
No, we are take tabak.
Arkadaşlar sosumuzu tabağa koyup sonra yerken kullanacağız.
Okay.
Arkadaşlar FUYUNG HAİ ve sosumuzu pişirdik.
Okay. Oke, udah matang ya teman-teman. Kita bisa taruh sausnya di sini.
Sosun üzerine ekliyoruz. Yani ben sos üzerine mi ekliyoruz derken <laughs> bunu kastetmişim de yanlış anlaşıldı.
Oke.
Arkadaşlar yaptığımız sosu arkadaşlar üzerine ekledik.
We give garnish. Kita taruh garnish.
Biberleri ince ince doğradı. Süs olarak da biberleri üzerine ekliyoruz.
Tamam, bitti. You try? You wanna try?
Okey.
Oke, aku mau suamiku nyobain enak atau enggak.
Arkadaşlar ben bir tadımını yapayım.
Oke, you try.
İlk önce sossuz bir şekilde FUYUNG HAİ onu tadıyorum.
Evet, FUYUNG HAİ.
Arkadaşlar iç kıvamı bu şekil. Havuç, soğan hepsi gözüküyor. Köfte.
You try with sauce?
Gerçekten arkadaşlar lezzetli. Ama biraz daha tuz atabilirdik yani.
Oh, katanya kurang garam, guys.
Sosunu tek deneyeyim, sonra beraber deneyeyim.
Oke.
Oo. Ben içindeki sirkeyi görünce açıkçası bu sos fazla lezzetli olmaz demiştim. Ama gerçekten şu sosu koy tabağa ekmekle ye diyebilirim size.
Katanya sausnya enak.
Yani şu FUYUNG HAİ yapmasınız bile bu sosu yapın ekmekle yiyin diyebilirim size. O kadar lezzetli, o kadar güzel bir sos. Şimdi beraber deneyelim. İkisinin lezzeti birbirine karışsın.
Katanya mau nyobain barengan.
Arkadaşlar ben bu zamana kadar ülkemizin yemeğinden başka yemek yemedim. Açıkça söylemek gerekirse.
Çok güzel mı?
Bu sene çok farklı yemekler denedim. Mısır yemekleri videolarını görmüşsünüzdür zaten. Ama bunun lezzeti, tadı, kokusu, içindeki malzemeleri bambaşka.
Alhamdulillah.
Mükemmel bir yemek. Bu yemeği video izleyerek deneyin derim. Videonun altında malzemeleri sırayla yazacak zaten arkadaşlar. Oraya bakarak deneyebilirsiniz.
Oke.
Kata suamiku enak guys. Alhamdulillah ya, suka. <laughs> Oke.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.
Oke teman-teman, sampai di sini ya videonya. Terima kasih. Jangan lupa nonton ya, subscribe, like, and comment. Bye bye.
Bye bye.
<laughs>